Merhaba arkadaşlar, geçen gün bir fragman gördüm. Kadıköy Boğası'nın filmi geliyormuş.
İşte bu be!
Açtım izledim fragmanı ve ilk fark ettiğim şey şuydu. Bildiğin Recep İvedik filmi bu.
Sen kahin misin?
Yani Nurullah bile var.
Bu kadın görmüş kadın dedim. Bu kadına geçirmişler dedim bu kadına ya.
Neden Recep İvedik filmi dedim? Özellikle birinci filme çok benziyor.
Derler, derler.
Yani Recep İvedik bir filmi bugün çekilse nasıl olurduyu anlatıyor aslında.
Ve benim niye bunlardan haberim yok?
Baş karakter zaten benziyor Recep İvedik'e. Hal hareket olarak çok doğal, hiç millet neler diye düşünmemesi. O yönden full Recep İvedik'e benziyor aslında.
Tabii canım. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Bir de tatile gitme durumu. İşte Recep İvedik birde de tatile gidiyordu. Orada da işte yarışmalar marışmalar düzenleniyordu. Burada da var. Yani birçok yönden bana direkt Recep İvedik biri hatırlattı.
Orada genelde Neymar olurdu işte.
Yani bu filmden sanki bir Recep İvedik bir havası geldi bana.
Ya isim benzerliği ya korsan cenaze. İkisinden şüphelendim.
E peki sadece bu yüzden mi beğendin? Hayır. Filmi görmem lazım tabii beğendim demek için. Ben fragmanı beğendim ama. Filmi bilemem.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Çok fazla linç gelmiş. Beklediğimden aşırı fazla linç gelmiş.
Oha, ne diyor?
Yani yirmi beş bin like, otuz bin dislike var fragmanın. Sadece fragmanın yani.
Ayıp oluyor.
Ama ben tamamen gereksiz bir tepki olduğunu düşünüyorum. Eyvallah, düşük bütçeli. Yani çok da kaliteli olması beklenen bir iş değil. Bütçesi gayet düşük. Ama Recep İvedik bir de çok yüksek bütçeli bir film değildi.
Saydın mı lan?
Eğer bu dramatik taraflarını, hani komedyanın değil de dramatik taraflarını da düzgün işlerlerse Kadıköy Boğası'nın bir sosyal medya fenomenine dönüşüp, hani sosyal medya fenomeni oluyor. İnsanlar onu kullanmaya başlıyor. İşte kendi ailesi bile onu kullanıyor güya. Fragmandan anladığım bu benim. Onu anlatıp işte sonra bu çocuğun yalnızlaşması.
Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
Yani herkes bir anda taktiğe bakarken bir yanlış hareketiyle tamamen yalnızlaşması falan anlatılırsa o zaman çok daha iyi olur. Dramatik tarafını, dram kısmını nasıl yaptığı önemli. Eğer dram kısmı iyiyse gerisi boş. Komik olması olur yani. Dram kısmını düzgün yaptığı sürece bu film tutar. Ya benim fragmandan anladığım bu dram kısmı da var gibi. İşte Ali Koç'a söylenmesi filan. Ailesini direkt işte sattım gitti filan yapıyor ya Nurullah.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
O kısımlardan ben bunu anladım. Hani böyle bir dram tarafı da var. Muhtemelen şöyle olacak. Bizim Ali Kefal gelecek.
Peyniri babacığım.
Çocukla influencer'mış gibi ilgilenecek. Çocuğun ününü kullanmaya çalışacak. Sonrasında işte film fragmanın sonunda koşuyor ya, gidiyor ya Rabia'ya. Orada büyük sıkıntı çıkacak işte.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Sonra çocuğun depresyonunu falan göreceğiz. Bence böyle bir şeyler olacak.
Zorlama da!
Yani tamamen mutlu giden, mutlu tonda lay lay lom bir film olacağını düşünmüyorum ben. Ya öyle olursa evet haklısınız yani, cidden kalitesiz olur. Sürekli lay lay lom giderse.
Ama böyle dram tarafında yaparlarsa, özellikle Recep İvedik birdeki gibi bir mutsuz son yaparlarsa çok kaliteli olur. Yani bütçesine göre kaliteli olur. Çok kaliteli olur dediğimden o.
Abi ben gizli saklıyı sevmiyorum. Yani abiden gizli saklı.
Yine çok düşük bir bütçeli iş. Kaliteli olsa bile en fazla bir Recep İvedik bir olur.
on puana çıkarsın.
En kötü ikinci olur diyorsun.
E tabi Recep İvedik birin de bayağı sevmeyeni var. Yani bu ne abi, adam osuruyor şişeye falan diye sevmeyenler de çok. Ama Recep İvedik bir kadar izlense yine inanılmaz kâr eder. Çünkü bu gayet izlenmişti o.
Haklıyım tabii lan.
Tabii şöyle bir şey var. Çok kısa sürede çekiliyor. Yani çocuk ünleniyor. Testosteron videosundan kaç ay sonra fragman çıktı. Yani yirmi yedi Temmuz'da fragman çıkıyor, öyle düşün. yirmi iki Ağustos'ta da yayınlanacak. Yani gayet kısa bir sürede çekiliyor. İşte onun sebebi de bu. Düşük prodüksiyon olması. Çok uzun uzun çekmeye gerek yok. Bir görsel efekt falan hiçbir şey olmadığı için dümdüz gidip kamera açılarıyla dizi bölümü çeker gibi aslında sinema filmi çekmişler. Muhtemelen ya da şöyleydi. Bu senaryo hazırdı.
Nasıl?
Bunu Kadıköy Boğası'na adapte ettiler. Yani birileri cidden bir Recep İvedik bir edasıyla bir şey yapmak istiyordu. Ama karakter arıyordu. Kadıköy Boğası'nı görünce olan dur oğlum hemen biz buna bu başrol yapalım dendi. O yüzden bu kadar hızlı çıktı. Böyle de olabilir.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ya bence Şahan Gökbakar'ın aklı varsa bu film tuttuğunda, çünkü ben tutacağını düşünüyorum, izleneceğini düşünüyorum.
He, nereden biliyorsun?
Bu film tuttuğunda hemen bir Recep İvedik filmi. Kadıköy Boğası ile beraber. Direkt patlatması lazım.
Çok rahat, çok profesyonel.
Recep İvedik sekiz Kadıköy Boğası ile beraber. İşte beraber maça falan gidiyorlar. Beraber top oynuyorlar falan. O tarz şeyler de yapabilir. Veya işte senaryoyu kendi kafasına göre yazsın bir şeyler. Tutarsa tabii bu dizi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben tutacağını düşünüyorum. Hatta bana da bu video fikrini Eray'dan geldi.
Orhan! Ee, çok komik. Dingil seni.
Zaten Eray direkt diyordu hani bu film tutar kendi izlediğinde. Ben de sonra fragmana baktım. Oradan baktım aslında. Fragmana yaptığı yorumu gördüm. Yani Twitter'da gördüm daha doğrusu. Twitter'da gezerken gördüm. İşte Eray Can beğenmiş. iki bin yirmi beşin en iyi filmi olur falan demiş. Orada ben de gittim. Açtım fragmanı. İzledim. Aklıma da ilk Recep İvedik geldi. Yani çünkü paralellikler sadece karakterle, işte tatile gitme temasıyla bitmiyor. Mantık bile aynı. Çok ünsüz, yani eskiden ünlü.
Abi eskidendi, eskiden.
Şu an ünü sönmüş. Nerede oyuncu varsa hepsi oynuyor. Yani en ünlü orada mesela Recep İvedik birde en ünlü oyuncu Şahan Gökbakar'dı. Ondan daha ünlü biri yoktu yani orada mesela. Burada da öyle çok ünlü adamlar yok. Yani Ali Kefal falan var diyoruz adam. Adamın adını bile bilmiyoruz adam akıllı. Akasya Duran'dan. Hatta o adam Akasya Duran'dan sonra bir şey oynadı mı hatırlamıyorum ben. Yani son oyunda işte olabilir Akasya Durağı'ya. Belki birkaç küçük işte oynamadıysa. Bence hem oyuncular için güzel fırsat. Çünkü tutarsa dizi
Yeter lan yeter! Yeter!
kariyer yeniden başlamış olur. Hem de Kadıköy Boğası için güzel bir fırsat. Kendi filmi olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir de hype basın. Hype cidden çok önemli. Şu ana kadar iki tane videom hype'a girdi. O yüzden teşekkür ederim size. Bu da üçüncü video olsun. Hadi görüşürüz, bay bay.